Evet, bugün macera parkına geldik. Sizleri de hemen içeriye girdiriyorum. Şu an abimlerle geldik bugün buraya. Büşra şu an biletlerimizi alıyor.
Hadi gidelim.
Heyecanlı mısın? Heyecanla koşuyorlar. Korktun mu Mustafa?
Ya. Çıkacağım. Koşuyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceliydi ama çok korktum.
Yukarı çıkabiliyorsun yani, aynı şey oluyor.
Tamam. Bu bir şey giy, gel sen de orada giyineceksin.
Tamam,
Esma bir çık. Video çekeceğim değil mi? O yüzden geç diyorum.
Şuradan.
İki kişi bir
Önden destek alalım.
Esra bir el salla içer.
Bana doğru döner misiniz?
Şöyle yap Esra.
Şu an
Şöyle yapın. Tamam.
Bunu da baba bir de
Alalım.
Hadi gelin Mustafa, şuna girdirelim sizi.
Hayır ben bu.
Mustafa bununla sadece alıp kaldırıp indiriyorsun oğlum.
İçine atın beni.
Misin?
Ben yapardım.
Bence biz buna mı çıkmalıydık?
Bence biz buna çıkmalıydık.
<laughs> Esma, el salla Esma.
Esma Mustafa.
Esma bakalım burada düşecek misin? Çekim kalitesi on numara biliyor musun? Şu anda Survivor parkurumuz başladı. İpine yön ver kızım. Bir ipte yürüyor ve bunu başarıyor. Kocaman ayaklarıyla yürüyor şu anda. Aferin. Mustafa ipe yürü oğlum. Çünkü o geliyor, birbirine dolanırsınız. Bekle Esma geçsin sonra sen geç. Şu an ikinci kata çıkıyor. Şu an tırmanıyor. O kadar yoruldu ki şu anda. Çekeceğim.
Allah
Şu an en istediği şeylerden birini buldu diyebilirim. Büşra en istediği şeyi buldu. Bakar mısın? Bunun adı ne? Traktör mü? Bunun adı ne? Bak, bak buradan kepçeyle alıyorsun, kumları kaldırıyorsun. Sen traktör mü süreceksin? Kepçe bu, kepçe.
Kerem sen de mi yapıyorsun?
<laughs> Nasıl kendi yapmış gibi mutlu. Yalama gerçekten. Gerçek yalama. Şu anda at çiftliğine doğru gidiyoruz. Aslında çok güzel bir alan. Yeşillik böyle.
Ben seslendirme yapacağım bugün.
Atın uzunluğu o kadar güzel ki. <laughs> Ay. Mısırıyormuş. Fırfır.
Gölgenizde götürürsün. Gamsız biraz galiba.
Bu kimi andırdı sence?
Çok tanıdık biri.
Sen biraz gamsız mısın?
Çok hinli bakıyor biri.
Neydi bakıyor? Umutsuz bakıyorsun.
Öyle. Ay sen şeysin ama.
Miau. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok mutlu geçtim. Arkadaşlar benim de.
Senin de mi güzel geçti?
Söyle.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi siz de yalayın. <laughs> Aa, senin de dişini al. Sen elini.
Şurasına bayıldım görüntüsüne ya. Kartpostal gibi aynı.
Ha?
Şu an dayısıyla Furkan. Mutlu musun?
Ha?
Mutlu musun?
Şu an sence mutlu muyum?
Ver hadi onu babasına ver.
Yok ha. Kulağımla oynuyor. Bak.
<laughs> Böyle birbirimizi çekelim. Şu eski Türk filmlerindekiler gibi çıkıyorlar ha. Kerem el salla Kerem. <laughs> Sınırsız pizza yemeye geldik.
O yüzden içeceği az içeceksin. İçeceği çok az içeceksin. Çocuklar bile yemeye başladı.
Furkan kaç dilim?
on, on ikiye doğru gidiyor.
Kaç dilim?
Altı.
Bize de sor.
Kaç dilim?
Sen kaç dilim Esra? Esra sen?
Beş.
Ben, ben de.
<laughs>
On.